Bu dersimizde image etiketinin nasıl kullanıldığını, yani bir web sayfamıza resim nasıl ekleyebileceğimizi öğreneceğiz. İlk başta oluşturduğumuz HTML sayfamıza, HTML dosyamıza img yazdığımız zaman karşımıza image etiketi çıkıyor. Buna tıkladığımız zaman image etiketimiz oluşmuş oluyor. Burada iki tane attribute'ümüz var. Attribute nitelik anlamına geliyor. İlk attribute'ümüz src attribute, yani source, kaynak anlamına geliyor. Buraya eklemek istediğimiz resmin kaynağını ekliyoruz. Buraya bunun iki farklı yöntemi var. Birincisi proje klasörümüzde bulunan resmi konum olarak belirtip web sayfamıza ekleyebiliriz. İkincisi de link olarak bir web sitesinden kullanmak istediğimiz bir resmi link olarak ekleyebiliriz. Alt attribute'ümüz ise source'da, yani kaynakta yanlış bir kaynak belirttiğimiz zaman veya dosya bulunamadığı zaman alt attribute'üne resimle alakalı kısa bir metin ekliyoruz. Resmi temsilen kısa bir metin ekliyoruz. Resim bulunamadığı zaman alt attribute'üne eklediğimiz metin resim yerine web sayfamızda gözüküyor. Şimdi ilk olarak proje klasörümüzde bulunan image klasöründeki resmi ekleyeceğim. Buraya ben ücretsiz bir resim indirdim. Siz de istediğiniz resmi kullanabilirsiniz. Şimdi image klasörü proje dosyamızla aynı hizada olduğu için şöyle source'a src attribute'üne image yazıyoruz. Zaten çıkıyor karşımıza otomatik olarak. Buna tıkladıktan sonra içindeki dosyalar çıkıyor karşımıza. Bir tane resim olduğu için bir tane dosya çıktı. Buna tıkladığımda zaten isterseniz elle de ekleyebilirsiniz. Buna tıkladıktan sonra kaydediyorum. Kaydettikten sonra gördüğünüz gibi web sayfamızda resim gözüküyor. Bir de alt attribute'üne bakalım. Ne demiştik? Alt attribute'ü resmi temsilen eklememiz gereken bir yazıydı. Yani resim dosyada bulunamadığı zaman veya yanlış bir konum eklediğimiz zaman alt attribute'üne eklediğimiz kısa metin ekranda gözükecek. Şuraya mesela köpek resmi yazalım. Resimle alakalı olduğu için. Şimdi bunu kaydettiğimiz zaman doğal olarak gözükmüyor. Yani çünkü resim kaynakta bulunuyor. Resim dosyası bulunuyor. Yani bir sorun yok. Bu yüzden gözükmüyor alt attribute'ü. Fakat mesela kaynağı yanlış belirttiğimiz zaman veya dosya ismini yanlış girdiğimiz zaman dosyayı bulamayacağı için ekranda alt attribute'üne girdiğimiz yazı, kısa metin ekranda gözükecek. Veya burada kullanabileceğimiz başka özellikler var. Mesela resmimizin boyutunu, yani yüksekliğini ve genişliğini değiştirebiliriz. İlk başta resmimizin yüksekliğine ve genişliğine bakmak için geliştirici aracına bakalım. Şurada gördüğümüz gibi genişliği 536 piksel, yüksekliği de 354 piksel olarak gözüküyor. Bunu değiştirmek istediğimizi düşünelim. Şöyle width, yani genişlik yazıyoruz image etiketinin içerisine. Mesela dosyamızın, resmimizin 750 piksel genişliğinde olmasını istediğimizi düşünelim. 750 piksel yazdığımız zaman resmimiz 750 piksel genişliğinde olacak ve yükseklik eklemediğimiz için genişlik 750 piksel olduğu için 750 piksele aynı oranda yükseklik de değişecek. Veya şöyle 150 piksel olarak küçük bir resim kullanmak istiyorum. 150 piksellik bir resimde de 150 piksel genişliğe göre aynı oranda yükseklik de değişecektir. Ya da şöyle yüksekliği kendimiz ekleyebiliriz. Mesela 500 pikselde yüksekliği olmasını istediğimizi düşünelim. Hatta şöyle göstereyim.
300 piksel yüksekliği olmasını istediğimizi düşünelim. Ama gördüğünüz gibi kendimiz elle eklediğimiz için aynı oranı yakalayamadık. 750 piksel genişliğinde ve 300 piksel yüksekliğinde olduğu zaman resmimiz aynı oranda genişlik ve yüksekliğe sahip olmadığı için resim bozulacaktır. Yani görüntü bozulacaktır. Bunu aynı oranda eklemeniz daha iyi olacaktır. Daha iyi bir görüntü kalitesine sahip olmasını sağlayacaktır. Şimdi iki yöntemimiz var dedik. Birincisinde proje klasörümüzdeki dosyayı src attribute'unu ekleyip resmi web sayfamıza gösterebiliyorduk. İkincisi de link kullanarak, yani şuradaki src attribute'üne kaynağı resmin bulunduğu linki kullanarak, linki kopyalayarak web sayfamızda resim gözükmesini sağlıyorduk. Şöyle onu da gösterelim. Lorem Picsum diye bir site kullanacağım bu dersimizde. Mesela bu sitede neler yapabiliyoruz? Normal resimler ekleyebiliyormuşuz. İşte grayscale yani gri, siyah beyaz resimler ekleyebiliyoruz. Blurlu resimler ekleyebiliyoruz. Veya random resimler ekleyebiliyoruz. Şöyle random resim ekleyelim. Bakın gördüğünüz gibi kaynakta bir web sitesinin linki var. Bu web sitesinin linkinde de resim bulunuyor. Bunu kaydettiğimizde Live Server'da dosyamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi random olarak resimler geliyor. Şurada 200'e 300 dediği genişliği ve yüksekliği oluyor. Az önce göstermiştik zaten. Şunu genişliğini 500 yaptığımız zaman bakın resmimizin genişliği arttı. Şunu da mesela 800 yapalım. 500'e 800'lük bir resim getirdi. Bunun gibi farklı farklı şekilde resimler ekleyebiliyoruz. Image etiketini anlatacaklarımız bu kadardı. Bu dersimizde image etiketinin nasıl kullanıldığını, web sayfamıza nasıl resim ekleyebileceğimizi öğrendik. Diğer dersimizde de linklerin nasıl çalıştığını öğreneceğiz.